AK Parti Konya Milletvekili Gülay Samancı Ilgın ziyaretine belediye tarafından araç filosuna dahil edilen iş makinelerinin açılış töreniyle başladı. İlk sözü Belediye Başkanı Yalçın Ertaş aldı.
Araç parkımızı artırmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu e, mahallelerimize hızlı hizmet yapmamızı sağlayacak. Ilgın olarak on sekiz ay boyunca, Ilgın Belediyesi olarak on sekiz ay boyunca hedeflenen e, yapabilmek için biz projelerimizi şu anda kurul onaylarını, projelendirilmesini tamamladık. Bundan sonra Allah izin verirse artık inşaatlar başlayacak.
Ilgın'ın her geçen gün geliştiğini ve çehresinin değiştiğini belirten Milletvekili Gülay Samancı da belediyeciliğin gönül işi olduğunu ifade etti.
Belediyecilik işi bir aşk işidir, sevda işidir, gönül işidir. Ve bu sevdayı, bu gönül işini, bu sevgiyi eğer gönlünüzde barındıramıyorsanız burada başarılı olmanız mümkün değildir. İşte Ilgın Belediye Başkanımıza Allah kendisine razı olsun. Bu derecede kendisini artık e, tamamen Ilgın'a vakfetmiş vaziyette teşkilatlarımızla birlikte İnşallah onların gayretleriyle Ilgın'ımız daha güzel hizmetler kazanacaktır. Daha güzel yerlerde kendisini bulacaktır.
Konuşmaların ardından protokol üyeleri araç filosuna kazandırılan iş makinelerini inceledi. Milletvekili Samancı daha sonra Ilgın'da esnaf ve vatandaşları ziyaret etti.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ilgın Kaymakamlığı'na yeni atanan Aytekin Yılmaz'a görevinde başarılar dileyen Samancı, Ilgın'da yürütülen yeni tip koronavirüs çalışmaları hakkında da bilgi aldı.